Merhaba arkadaşlar. Bugün tesadüfen Konya gezimde karşılaştığım ve mimari yapısıyla oldukça dikkatimi çeken Aziziye Camii'ni sizlere anlatacağım. Tarih boyunca camiler yalnızca ibadet mekanları değil, aynı zamanda sanat ve estetik anlayışının en güzel örnekleri olmuştur. Konya'nın tarihi dokusunu zenginleştiren Aziziye Camii bu örneklerden biridir. Osmanlı mimarisinin zarafetini ve barok tarzının ihtişamını bir araya getiren bu eşsiz eser, ziyaretçilerine adeta geçmişten bir hikaye anlatmaktadır. 1876 yılında Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılan Aziziye Camii köklü bir geçmişe sahiptir. 1671-1676 yılları arasında Sultan 4. Mehmet'in muhafızı Damat Mustafa Paşa tarafından inşa edilen cami, Valide Sultan'ın yardımıyla tamamlanmıştır. Sultan Abdülaziz döneminde yeniden yaptırıldığı için Aziziye ismiyle anılmaktadır. Cami, barok, empere ve rokoko üsluplarının muhteşem bir birleşimini yansıtır. Merkezi büyük kubbesi ve köşelerindeki küçük kubbeleriyle dikkat çeken yapının kuzey, doğu ve batı yönlerinde 3 giriş kapısı bulunur. İç mekanda sade bir süsleme hakimdir. Minber, mihrap ve vaaz kürsüsündeki barok motifleri oldukça zariftir. Doğu ve batı vitraylı pencereler caminin içini ışıkla doldurur. Harim kısmında ahşap korkulukla çevrili üst mahfel yer alır. Minber sağda, vaaz kürsüsü ise soldadır. Cami avlusunda barok tarzı bezemelere sahip iki şadırvan bulunmaktadır. Süslemelerdeki kalem işi detaylar Konyalı Hattat Mahmud Efendi'nin zarif ellerinden çıkmıştır. Aziziye Camii tarihi ve sanatsal değeriyle geçmişten günümüze ışık tutmaya devam etmektedir.